Ali Koç geldi, söz sizde.
Evet, ben Galatasaray Galatasaray Teknik Heyet'ten Ali Koç. Ben de buradaydım. Taraftarla birlikte maçı izledik. Şöyle söyleyeyim. Selektör Mustafa'ya kendimi göstereceğim. Neredeydin, uzun zamandır çıkmıyordu piyasaya. Selektör Mustafa, biz buradayız. Bak etrafına bak. Bak etrafına. Ne güzel biz kutlama yapıyoruz. Sen çıkamıyorsun bir yere, isyanlardasın. Bak etrafına bak etrafına. Burası var ya, Şampiyonlar Ligi kokuyor, Şampiyonlar Ligi. Haberin olsun. Bir, iki, üç. Cibaba, Cibaba, Cibaba. Lay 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 lay. Cibaba.